Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bir promosyon, bir banka promosyonu ihalesi daha bitti. Hayırlı uğurlu olsun. 10.900 TL güzel rakam. Güle güle harcayın. Devlet Su İşleri 11. Bölge Müdürlüğü'nde 3 yıllık promosyon belli oldu. 10.900 TL ihaleyi tekrardan Vakıfbank aldı arkadaşlar. Eski banka yine aynı şekilde, demek işçilerden, işçi maaşlarından memnun kaldı ki tekrardan 10.900 TL verdi ve 3 yıllık ihaleyi tekrardan aldı. Mevsimlik işçilere arkadaşlar ise 10.700 TL verilecek. O bilgiyi aldık. Kısteliyem olduğu için, hani tam 12 ay çalışmadığı için mevsimlik işçi arkadaşlar, onlara 10.700 TL alınacağı bilgisini aldık. Bilginiz olsun ama normal kadrolu kamu işçileri, devlet su işlerinde çalışan kamu işçisi arkadaşlar 10.900 TL alacak. 3 yıllık para önümüzdeki ay hesaplara yatacak diye bilgiye aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Kendi kamu kurumlarınızda banka promosyon ihaleleri olan, yeni olan arkadaşlar videonun altına yorumlarınızı yazın. Bizim unuttuklarımız, gözümüzden kaçtıklarımız olabilir. Onları da videolaştıralım arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de yüzlerce kamu kurumu var arkadaşlar. Hani devlet su işlerinin alt kademeleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın alt kademeleri, il müdürlükleri, ilçe müdürlükleri. Gözümüzden kaçanlar olabilir. Dedim ki videonun altına yeni banka promosyonu olan arkadaşlar yazın. Onları bir derleyip toplayıp video yapalım. Tekrardan Devlet Su İşleri 11. Bölge Müdürlüğü 3 yıllık banka promosyonu ihalesi 10.900 TL ile işçi arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın. Vakıfbank'tan alacaksınız yine maaşları. Mevsimlik işçiler ise kısteliyem şeklinde alacak. Çalıştıkları gün sayısı kadar alacak arkadaşlar. Bizim aldığımız bilgi 10.700 TL olması, bilginiz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Güle güle harcayın. Kalın sağlıcakla.